Merkeziyetsiz Geleceğe hoş geldiniz. Biliyorsunuz merge yaklaşıyor. Ethereum merge'ı geliyor. Birkaç güne burada. Belki bu bölümü izlerken gelmiş bile olabilir. Merge ile birlikte de dramalar geliyor. Merge ile birlikte ne oluyor biliyorsunuz ki Proof of Work'ten Proof of Stake'e bir geçiş oluyor. E peki bu Proof of Work'teki madenciler ne olacak? Daş mı yiyecekler? Ne yapacaklar? İşte efendim o madenciler ayaklandı.
Doğancan, madencilere ne olacağı hep bir merak konusuydu. Çünkü ekmek kapılarını elinden alıyor aslında Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçerek Ethereum. Daha dünya dostu, daha sürdürülebilir bir doğrulama mekanizmasına geçiyor ve bu şekilde madencilikle gelen elektrik tüketimine gerek kalmayacak Ethereum ağını güvende ve ayakta tutabilmek için. Ama tabii ki madenciler çok ciddi bir maddi kayıpla yüzleşiyorlar. Tabii ki yani Bitcoin madenciliği gibi değil. Bunun için ayrı cihazlar almadılar. Grafik kartları kullanıyorlar ve bu grafik kartlarını farklı coinleri madencilik işlemlerinde hala kullanabilirler. Yani ekipmanları çöpe gitmeyecek ama yine de Ethereum kadar karlı, uzun vadeli, güvenilir coinler bulup madenciliğini yapabilecekler mi bilmiyorum. O yüzden bir tepki gösterdiler ve biz hala Ethereum'u kazmaya devam edeceğiz diyorlar. O nedenle de kendi zincirlerini oluşturacaklar. Merge ile birlikte gelecek hard fork'ta biz yolumuza bakarız, kendi coin'imizi çıkartırız, bakalım ne oluyor diyorlar. Gerçekten <laughs> bakalım görelim ne olacak. Çok fazla drama var bu durumda. Çünkü bu ilk kez Ethereum'un başına bunun gelişi değil.
Proof of Stake ve Proof of Work bölümümüzü izlemeyenler için şimdi Proof of Work'te madenciler vardı. Madenciler kazıyordu. Şimdi Proof of Stake'te bu merge ile birlikte Ethereum'un bu madenciler ordusu artık ortadan kalkıyor. Ellerinde ETH olan, Ethereum olan validatörler, yani doğrulayıcılar devrede olacak. Onlar bu işlemleri doğrulayacaklar. Bilgisayarlarında doğrulayacaklar. Çeşitli nodlar kurarak, düğümler, Türkçeleştirirsek düğümler kurarak bu işlemleri yapacaklar. Artık madenciler olmayacak. Şimdi madenciler de diyor ki biz o zaman hard fork yaparız. Ethereum ağında biz kendi başka zincirimizi kurarız diyecekler. Fork ne? Çatal. Çatallanacaklar yani. Ethereum'un tarihinde aslında bu daha önce de görülmüş bir şey. Bak şimdi Furkan size tarihini de çok güzel anlatacak. Ethereum Classic var. 2016'da devam eden. Ondan sonra oradan bir hard fork oluyor. Bugünkü Ethereum. Şimdi de yeni bir hard fork bunlarla birlikte geleceği konuşuluyor. Gelecek yani zaten. Ethereum W. ETH W. Bir de ETH S var. ETH W var. Bunlar nedir Furkan? Ne yapacaklar bunlar ETH W ile?
Şimdi öncelikle şunun ayrımını net bir şekilde yapalım. Her hard fork zincir ayrılmasına sebep olmak zorunda değil. Hard forklar zincirlerde gerçekleştirilen büyük güncelleme işlemleri, soft forklar hafif güncelleme işlemleri.
Daha önceki zincir ayrılması da bu zincir ayrılması da bir hard fork'tan geldi, evet, ama illa böyle olmak zorunda değil. Soft fork'tan bile zincir ayrılabilir aslında. Hani biz yolumuzu seçtik, farklı yoldan gidiyoruz demek. Güncellenmiş versiyonu biz çalıştırmayacağız. Kendi versiyonumuzu çalıştırmaya devam edeceğiz demek. Bunun ayrımını net bir şekilde yapalım. Onun dışında kendi, evet, zincirini ayırdığı zaman madenciler aslında bu zinciri de koruyacak, kollayacak bir coin'e ihtiyaçları olacak. İşte burada da ETHW dediğimiz ve Proof of Work'ün work'ünden gelen W ile yeni coin'lerini çıkartacaklar ve Proof of Work ile çalışmaya devam eden Ethereum aslında bu coin'le korunacak, kollanacak, çalışmasına devam edecek. Ama şöyle bir sıkıntı var aslında, bütün geliştiriciler şu anda Ethereum'un PoS geçişini destekliyorlar. O yüzden PoW tarafında hiç developer kalmayacak. Yani siz tamam madencisiniz, çok güzel çalıştırmaya ve işlemleri onaylamaya devam edin ama ağ gelişmeyecek. Bildiğin gibi blok zincirler açık kaynak kodlu protokoller ve sürekli gelişmeleri gerekiyor. Sürekli bir rekabet içerisindeler. Sizin tarafınızda hiçbir geliştirici yoksa ve sadece kazarak aynı yazılımla yolunuza devam edecekseniz kazanma ihtimaliniz ne kadar yüksek? İşte burada da bu ETHW aslında bir airdrop olarak POS'a geçen kullanıcıların cüzdanında ne kadar miktar varsa aynı miktarda bu hesaplara tanımlanacak ve isteyenler o anki market değerine göre bunu elde edebilirler, claim edebilirler. Aynı zamanda istedikleri gibi alıp satabilirler. Hatta şimdiden ileride olacak fork'a dair coin çıkartıldı ve onun değeri ona eşlenecek. Yani burada biraz bahise girdi artık. Ethereum madencilerinin zinciri değerini arttırırsa oradaki coin'in değeri artacak, azalırsa o da azalacak gibi bir durum var.
Ne anladım ben o işten? Daha niye gidiyorlar yani bunlar? Tamam anladık, hani aç kalmayalım diye gidiyorlar ama başka zincirlere de gidebilirler değil mi Furkan? Bu da başka zincirlerde de Proof of Work'te çalışan zincirlerde de bu madenciler oraya da yönlenebilirler. Ama ETH tabii önemli bir zincir ve burada da büyük ölçekli işlemler yapılıyor.
Evet, şimdi burada bir Ethereum Classic gerçeği var. Hala Proof of Work ile çalışan. 2016 yılında The DAO'yu çıkartmışlardı. Ethereum üzerinde çalışan bir protokol ve 150 milyon dolar yatırımla falan çıktı. Gerçekten beklentiler büyüktü. Daha sonra bu protokol eklendi ve o dönemde 60 milyon dolar gibi bir bedele denk geliyordu. Yani şu anki değeri o Ether miktarının çok çok daha yüksek tabii ki. Ama Ethereum Classic'ciler dedi ki biz zinciri bir kere değiştirirsek, yani bu işlemi geri alırsak o zaman bu zincirimizin geri dönüştürülebilir olduğunu gösterir. Hacklenen hacklenmiştir, arkasından ağlayalım önümüze bakalım dediler. Ama Ethereum komünitesi de daha çok erken aşamadayız. Bu bize çok zarar verir. Bu kadar çalınmış miktar olması büyük bir kayıp. Uzun vadede bedelini öderiz deyip zinciri ayırdı ve bugünkü Ethereum doğdu. Eski zinciri tutanlar da Ethereum Classic'i devam etti. Şimdi o Ethereum Classic'tekiler Proof of Work'te devam edecek. Aslında bu madenciler senin dediğin gibi Ethereum Classic'e yönelebilirler. Halihazırda bir kitlesi var, belli bir değeri var ve onu kazmaya devam edebilirler. Ama nedense onlar böyle bir yol seçti.
Biliyorsunuz Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin, o da böyle söylüyor bu işlem için, bu hard fork için. Ya ne yapıyorsunuz yani, sanki olacaktı ne olacak? Kardeşim durun durduğunuz yerde, anlıyorum siz de Proof of Work'çüsünüz ama Proof of Work'çüler için de zaten bizim Ethereum Classic var. Problemi çözüyor, oraya gidin. Daha ne burada işlem yapıyorsunuz, kafayı karıştırıyorsunuz diyor ve bunların geleceğin olmadığına inanıyor. Ama öte yandan da yine Amerika menşeili bir sürü risk sermayesi fonu veya işte kripto fonları, kripto fon yöneticileri de Proof of Work ile çalışacak Ethereum ETHW'ya Ethereum hacminin %2'si ile %10'u arasında bir değerini alabileceğini, yani buradan bir pay alabileceğini de söylüyor. Ya bana çok inandırıcı çok gelmedi ama bunlar da tabii büyük fon yöneticileri. Yani şimdi bu adamların da dediğini de boş olarak almamak lazım. Sen ne düşünüyorsun Furkan?
Evet, ya bu konuda herkesin bir teorisi var. Ne olacak, ne bitecek diye. Belki çok güçlü geliştiriciler bulacaklar. İşin yönünü değiştirecekler ve piyasada değerlerini ispatlayacaklar. Ben şu anda kendi açımdan çok fazla ihtimal vermiyorum. Çünkü bunlar sadece daha çok para kazanmak isteyen madenciler ve teknik becerilerini bu zinciri hayatta tutmak için olduğunu çok da düşünmüyorum. Ve bu teknik beceriye sahip komünitelerden de yeterince destekleri yok şu aşamada.
Bu noktada Proof of Work'çülerin coin'i ETHPoW, ETHW'dan da bahsedelim. Ağustos ayında piyasaya çıkıyor. 120 dolar civarında çıkıyor. Bir ara 190'lara kadar yürüyor. Oralara kadar çıkıyor. Sonra baş aşağı bir ara 25 dolarlara kadar inip şu an 12 Eylül itibariyle de 28-29 dolar civarlarında seyrediyor.
Ya aslında evet, fiyattan yana çok yüksek beklentilerimiz yoktu zaten. Çünkü dediğimiz gibi çok destekli bir ağ değil. Zaten listelendiği borsalara da baktığımız zaman Poloniex, Gate.io gibi borsalar da var. Böyle bizim çok bildiğimiz ve kullandığımız borsalarda henüz kendisine yer bulabilmiş değil. O nedenle geleceği nasıl olacak göremiyoruz şu anda. Ama bir airdrop stratejisi konusunda insanların ilgisini çekmiş durumda. Çünkü havadan coin gelecek. Neden olmasın ki? O yüzden burada farklı farklı şeyler görebiliyoruz. Şimdi burada önemli noktalar var. Birincisi, eğer Ethereum'unuz varsa evet aynı oranda bu ETHPoW'dan alabileceksiniz. Ama bu Ethereum'unuz nerede varsa alabileceksiniz. Eğer merkeziyetsiz bir protokolde kilitliyse o protokol zinciri desteklemediği sürece alamazsınız. Örnek veriyorum, stabil bir coin ise yandı gitti kül oldu. Çünkü stabil kripto paralar desteklemeyeceğini açıkladı bile. Yani sırf aynı miktarda iki katı miktarında para basmaları gerekiyor ki orayı da desteklesinler. Orada aslında hani yeni zincirde doğacak bir USDC, bir USDC değildir. Belki sayı olarak görürsünüz ama claim edemezsiniz. O yüzden aslında sadece cüzdanınızda doğrudan, hatta borsada bile değil çünkü çoğu borsa desteklemiyor. Donanım cüzdanınızda veya MetaMask'inizde Ethereum olarak tutmanız gerekiyor ki ancak Bunu alabilirsiniz. Ya da belki bazı protokoller desteklemeye karar verirse işte Uniswap gibi mesela Uniswap'in içerisindeki havuzunuzun kopyasını oraya da taşımaya Uniswap'in de karar vermesi gerekiyor ki alabilirsiniz. Bu nedenle bayağı bir insan Ethereum'a dönüyor. Bunun yanı sıra hani buradan aldığınız airdrop'un değerinin ne olacağı, ne zaman çevirebileceğinizi de şu aşamada bilmiyoruz. Biraz zaman gösterecek. Farklı bir stratejide insanlar Aave gibi platformlardan gidip Ethereum ödünç alarak bu Ethereum'larla airdrop'tan faydalanıp daha sonra borçlarını ödemeyi planlıyorlardı. Böyle bir strateji gidiyorlardı. Böylece ellerindeki Ethereum sayısını arttırıyorlardı. Ama Aave'ın DAO'su mesela oylamaya açtı bunu. Ethereum borç vermemeye başladı. En azından merge'e kadar ne olacağını görene kadar bu strateji de biraz ölmüş oldu. Ama hala Ethereum borç veren platformlardan insanlar girip almaya çalışıyor. Yalnız bu da yüzdeleri çok yukarı çekti. O nedenle hani aldığınız borcu ödeyemeyebilirsiniz. Faizi daha yüksek olabilir. Bu konuda da uyarmış olalım.
Airdrop stratejileri. Bu arada Aave dedi. Aave'la ilgili de bir bölüm kaydettik. Merkeziyetsiz Gelecek kanalında DeFi Friday'in son bölümü. Orada da bulabilirsiniz. Aave platformunda da bir fon sağlayıcısı olarak bu işlemi yaptık. Biz de ETH sağladık piyasaya para babaları olarak, ETH para babası <laughs> olarak böyle bir şey yaptık. O bölümde izleyebilirsiniz. Peki Furkan, güzel dedin. Airdrop stratejilerinden airdrop fırsatları var. Bunu da söylemeden burada geçmeyelim. Merkeziyetsiz gelecekte bunu da duymuş olun efendim. ETHW airdrop'una hak sahibi olabilirsiniz. Ethereum'unuz zaten soğuk cüzdanınızda duruyorsa hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten gelecek. Nasıl claim edeceğiz onları? Nasıl alacağız Furkan? Ondan da biraz bahsedersen hızlıca son böyle airdrop'la ilgili birkaç bir şey de bizden bahsedersen bölümümüzü böyle tamamlayalım.
Açıkçası şu anda bunun için açık bir rota yok. Yani eğer cüzdan sağlayıcınız bu işi sizin için kolaylaştırırsa doğrudan token'ın kontrat adresini cüzdanınıza ekleyerek orada görünmesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Ledger vesaire eğer coin'i destekleyeceğini açıklarsa zaten cüzdanınızda doğrudan belirecektir. Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmaz. Eğer bunların hiçbiri desteklemiyoruz derse üçüncü servis cüzdan sağlayıcılara anahtar kelimelerinizi girerek alabilirsiniz. Ama bu da güvenmediğiniz bir cüzdanda kesinlikle yapmamanız gereken bir şey. Bütün paranızı kaybedersiniz 3-5 kuruş kazanacağım diye airdrop'tan. Airdrop bir olsun bakalım, eğer gerçekten kabul gören bir zincir olursa DeFi Friday'de bunu nasıl claim edebileceğinizi biz claim ederek de gösterebiliriz.
Efendim, merkeziyetsiz geleceği dinlediniz. Teşekkürler. Beğendiyseniz bölümü beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Efendim, bir sonraki bölümlerde sizinle görüşmeyi çok arzu ediyoruz. Abone olmadıysanız hala lütfen abone olunuz. Twitter'dan ve Instagram'dan da bizi takip ediniz.
Ethereum Merge geliyor, heyecanlı bir gelecek bizi bekliyor. Bu gelişmeleri bu kanalda konuşmaya devam edeceğiz. O yüzden bunları kaçırmamak için mutlaka bizi takipte kalın. Bildirimlerinizi açın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.